Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır benden video bekliyordunuz. Instagram'dan bazı arkadaşlarım yazmışlardı. Neden video çekmiyorsun, video bekliyoruz diye. İşte çektim, karşınızdayım. <laughs> Bu arada beni Instagram'dan takip etmek istiyorsanız hemen aşağı kullanıcı adımı ekliyorum. Oradan takip alabilirsiniz. Uzun zamandır YouTube'a video yüklemiyordum. Aslında sosyal mecrada da çok böyle sıkı fıkı değildim. Yani sürekli fotoğraf, video, story falan paylaşmıyordum. İnzivaya çekildim diyelim. <laughs> En son herhalde 3-4 ay önce bir video çekmiştim. O da karantinada 10. gün videosu olması gerekiyor. Onu da şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum söylediğim gibi. Bunun nedeni de zaten ben hani YouTube'a girdiğim süreçte de aslında çok sık video yükleyemedim okuldan dolayı. İşte işler, koşturmacalar, bir şeyler olduğu için çok fazla hani tahmin ettiğim vakti ayıramadım. Çünkü YouTube gerçekten özen isteyen bir mecra yani. Öyle hani kafana göre hadi video çekeyim, video yükleyeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım, asla böyle bir şey değil. Gerçekten emek isteyen bir şey. O yüzden de hani çok üstünde duramıyordum okuldan dolayı. Şimdi de korona oldu. İşte aslında hani çoğu insan koronada olduğu için işte evde karantina günlüklerim tarzında videolar yüklediler. Ama benim enerjim buna uygun değildi gerçekten. Çünkü bir yandan online dersler, ödevler, online sınavlar, işte bunların koşturmacası içerisindeydim. Bir yandan da ister istemez sürecin getirdiği bir depresif hal oldu yani. Hiçbir şey böyle yapmak istemedim. Kamera karşısına geçmek, kamerayı elime almak. Hani bunlar bana böyle artık işkence gibi gelmişti yani. Kendimi hayattan soyutladım. Sadece evin içinde yaşadığım, zamanı geçirdiğim bir dönem oldu. Ha diyeceksiniz ki karantinayı da hani yüzde kaç böyle karantinaya uymuşsundur derseniz gerçekten %95, hadi olsun %90 kesin uydum yani. <laughs> Ama görüyorum ki şimdi herkes geziyor. Başlıktan da anlayabileceğiniz üzere ben de gezmeye gidiyorum. Aslında bu bir gezme değil. Ankara'ya gidiyorum ablamla birlikte. Çünkü onun bir sınavı var. Ben de ona eşlik edeceğim. Bu videoda hem Ankara vlog olsun hem de şu anda öncesinde seyahat için hazırlık şeklinde bir video çekmek istedim. Bu arada makyaj falan hiç yapmadım. Hava gerçekten aşırı sıcak. Mersin'in havasını bilenler bilir. Nemden yüzüne makyaj yapsan dahi o makyaj akar yani. <laughs> O derece bir sıcak var. Böyle komik tacımla birlikte karşınızdayım. Neyse sıkıntı değil, ev hali. Herkes böyle değil mi zaten? YouTube diye özel bir hazırlık yapmayacağım. Bilmiyorum, belki ilerleyen <laughs> zamanlarda yaparım, büyük konuşmayayım. Ama şu anda yapmayacağım. Çok sıcak zaten. <laughs> Konuşurken bile terliyorum, düşünün. Neyse, ilk yapacağımız iş hazırlıklarda Ütü yapmamız gerekiyor. Şimdi ben bir seyahate çıktığım zaman her zaman şunu yaparım. Yanıma götüreceğim eşyaları belirlerim. Şöyle ki kaç gün kalıyorum? Atıyorum 3 gün kalıyorum. Bu 3 günde kaç tane kıyafet giyerim? Giderken ne giyerim? Dönerken ne giyerim? Ondan sonra işte şuraya gidersem ne giyerim tarzında kombin yapıyorum her zaman. Yanıma fazla eşya almamak için. Bugün de yine aynısını yapacağım. Her zamanki gibi. Ne giyeceklerimi kararlaştıracağım. Kombinlerimi yapacağım. İşte şu gün şunu şurada giyerim şeklinde. Bununla bu olur falan filan. Bunları belirleyeceğim. Aslında ufak tefek belirledim. Zaten 2 günlüğüne gittiğimiz için çok büyük bir böyle hazırlık yapmayacağım. Ama ütülenmesi gereken bazı kıyafetler var. Onları ütülemekle başlayacağım ilk iş olarak. Daha sonra işte kişisel malzemeler, makyaj malzemeleri, şampuandır falan onları küçük kutulara aktaracağım. Bu tarz şeyler olacak. O zaman başlayalım önce ütüyle. Şimdi ütüleri bitirdim. Keten olduğu için çok göstermiyor sanki kendini ama bu tişörtüm herhalde bu yaz sürekli üstümde olacak bir tişört. Çünkü bazen benim böyle takıntılarım vardır. Bu sene de buna taktım. Şimdi her şeyi topladım, buraya dizdim. Bunları katlayacağım ve valize yerleştirmek için hazırlayacağım. Siz buraları hızlı izlersiniz.
Şimdi bunlar hazır. Diğer şeyleri de hallettikten sonra valize dizelim.
2 hours later.
Herkese merhaba, günaydınlar. Ben otogara geldim. Ay çok güneş. <laughs> İçeri gidiyorum. Şimdi mola verdik. Yarım saat mola. Bir şeyler atıştırıp yola devam edeceğiz. Evet, Ankara'dayım. Maskemle birlikteyim çünkü Ankara'da biliyorsunuz ki maske takma zorunluluğu var. Yoksa cezai işlem uygulanıyor. Şu anda otogardayım Aşti'de. Eniştem bizi almaya gelmiş. Onun yanına gidiyoruz.
The next day.
Herkese yeniden merhabalar. Size en son Aşti'de kapatmıştım. Daha sonra teyzemlere gittik ve kamerayı tekrar elime almadım. Zaten yol yorgunuyduk. Bayağı bir yorulmuştum. Bugün şu an saat 9 falan. Ablamın sınavı vardı başta da söylediğim gibi. O sınava girdi şu anda. Ben de onu bekliyorum. Emanetçi oldum. Çantalar falan. <laughs> Bu süreçte de biraz şöyle dolaşayım dedim. Zaten sabah erken olduğu için kafeler falan henüz açık değil çoğunlukla. Bir bakayım etrafta ne varmış ne yokmuş diye. Atatürk konumdan baktığıma göre Atatürk Orman Çiftliği'ne doğru yürüyorum şu anda. Hani nasıl bir yer nedir bilmiyorum. Öylesine şu anda dolanıyorum. Durum güncellemesi için daha sonra tekrar görüşürüz.
6 hours later.
Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var. Yürüyorum arkadaşlar, nereye gittiğimi bilmiyorum. Ha, Gazi Üniversitesi Hastanesi mi? Evet, oradaymışım. Bu sınav bekleme işi ne zormuş ya. Bir de böyle tek bir sınav olmadığı için parça parça. Bir oraya bir buraya şöyle böyle dolaşıp duruyorum. Devam.
The next day.
Ankara'daki ikinci günden merhabalar. Bugün Güven Park'tayız şu anda. Kuzenlerle birlikte geziyoruz. Buradan Bahçeli Evler değil mi? Bahçeli Evler'e doğru gideceğiz. <laughs> Orada görüşürüz o zaman. Bahçeli Evler'e gelip de midye yememek olmaz değil mi? <laughs>
A few moments later.
Evet, kısa bir durum güncellemesiyle geldim size. Şunu biraz çıkartayım. Kızılay, oradan Bahçeli Evler, Midyeci Ahmet'ten sonra bir kafede falan oturduk, biraz vakit geçirdik. Ama gerçekten çok kalabalıktı. O yüzden kamerayı açamadım. Şimdi de tekrar dolaştık. Ablamın sınava girdiği okula doğru yürüyoruz. Hafiften de yağmur atıştırıyor. O yüzden biraz hızlı olmamız lazım.
The next day.
Herkese merhaba. Bugün bisiklette karşınızdayım. Eymir Gölü'ne geldik. Bugün Ankara'daki son günümüz aslında. Yaklaşık 4 saat sonra falan yola çıkıyoruz ama biz şu anda bisiklet sürüyoruz. <laughs> Arkadan da geliyorlar. Eğlenceli bir aktivite yapalım dedik gitmeden önce. Biliyorsunuz ki zaten sınav amacıyla geldik. O yüzden parça parça ufak tefek videolar çektim. Ama çok kısa kısa, hani tam bir vlog anlamında olmamıştı. Şimdi eğlenceli bir aktivite ekleyip son günü kapatacağız. O zaman görüşürüz.
Bayağı eğlenceli ya. Çok sevdim gerçekten. Mutlaka Ankara'ya gelirseniz uğramadan geçmeyin. Hava karardığı için burada kapanış yapmak istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.